Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün ne yapacağız? Bugün grupta özellikle Shiba ile ilgili çok fazla soru soruluyor bana. Hocam Shiba videosu çekecektiniz. Shiba sözüm vardı. Evet arkadaşlar, Shiba ile ilgili kısa bir değerlendirme yapacağız. Ama Shiba'dan önce Bitcoin ile ilgili çok kısa bir değerlendirme yapmamız lazım. Ben yaklaşık birkaç gün önce Bitcoin ile ilgili bir video çekmiştim size. Ne demiştim? Şu mavi trend çizgisi arkadaşlar. Bu çok çok önemli. Çok çok önemli demiştim. Altındaki kapanış yaparsa hiç uçarı kaçarı yok arkadaşlar. Hiç yani gelemeyecek bir durum değil. Mutlaka mutlaka görecekti. Yani hiç uçarı kaçarı yoktu. Eğer ki bu mavi trendin altında 4 saat ve bir günlük bir kapanış yaparsa bu süreç bizi 55K'lara kadar, 52-53K'lara kadar taşıyacak olan yolculuğu başlatacaktı. Hiç uçarı kaçarı yoktu. Ama orada da söyledim, o videoda da söylemiştim ama arkadaşlar dedim bu destekte tutunma olasılığı yüksek. Ya buradan tepki alımı yapabilme olasılığı yüksek ve Bitcoin çok sıkıştığını söylemiştim. Yani gerçekten çok sıkışık durumda ve yukarı ya da aşağı yönlü sert bir kırılım gelmesi gerekiyor idi. Tabii ki beklentiğimiz yukarı yönlüydü arkadaşlar ama yukarı yönlü bir daha bir deneme yapacak. Bitcoin o tarihi direnç bölgelerini kıramadığı zirve rakamları, tarihi zirveleri bir daha yoklayacak. Ve inşallah umuyoruz ki bundan sonra kırar. Kıramazsa arkadaşlar 52-53K'lara getirirler. Uçarı kaçarı yok yani. Belki daha aşağısını da getirirler ama bir kere bu bölge kırılması lazım. Bu bir. Şimdi günlük bazda değerlendirmesini yapalım arkadaşlar. Birkaç tane size ara direnci vereceğim. Önemli olan ara dirençleri sonrasına sonra bakacağız. Zaten gerekirse Telegram'da da paylaşırım. Aşağıda açıklama bölümündeki Telegram grubunu mutlaka mutlaka takip edin. Yukarıda arkadaşlar Bitcoin'in takip edeceğimiz direnç bölgesi, ara direnç bölgesi 63.847. Ekrana yakından baka baka biraz gözlerimiz bozuldu arkadaşlar. 0.25 işimi kurtarıyor ama <laughs> yapacak bir şey yok. 64.776 ve yukarıda son takip bölgesi 65.908 arkadaşlar. İşte şuradaki direnç bölgesi. Yaklaşık bu da hemen hemen 66.300'lerin üzerine tekabül ediyor. Ana kanal direnç bölgesi. Üzerine atıp tutunabilirse çok güzel. Harika. Arkadaşlar olumsuz senaryo. Yani hiç kimse olumsuzluğu duymak istemez ama maalesef ki bakınız 61, özür dilerim arkadaşlar, 60.524. 60.500'ün altındaki kapanışlar hiç olumlu olmaz. İşte bu bizi direkt 58.600'lere, daha sonra 55.900'lere, hatta ve hatta arkadaşlar 52.900'lere kadar, 53K'lara kadar taşıyabilir.
Böyle bir ihtimal var. %14, %15 aşağısı demek. Bakın bu hala tehlike geçmiş değil arkadaşlar. Altını tekrar çiziyorum. Hocam artık çok güzel. Bak bu destek çalıştı demiştiniz ya, 30 defa 40 defa çalıştı. Gene evet gene çalıştı arkadaşlar ama yukarıdaki o tarihi zirveleri test edip eğer kıramazsa bu destekleri yeniden test etme olasılığı var. Bu yok değil yani. Bunu da cebe koyun. O yüzden dolayı da savunmasız kalmayın. Ne demek savunmasız kalmamak? Şu demek arkadaşlar, bir miktar nakit ayır demek. Yani <laughs> birazcık cırcır böceğiyle karıncanın misali, birazcık başka zamanı da kötü zamanları da düşün demek. Bu demek arkadaşlar. Ya da nakitin varsa, güzel karın varsa ufak kar al, bir kenara biraz nakit ayır demek. Bu. Şimdi gelelim Shiba'ya. Bakın Shiba'da hepsi buna bağlı. Bitcoin'de hepsi buna bağlı. Bitcoin'de o tarihi kritik direnç bölgeleri var ya. Orayı kırıp üzerine atarsa işte bunlar arkadaşlar mecbur gidecek. Yani gidecek demiyorum, mecbur gidecek. Alternatifi yok yani. Altını tekrar çiziyorum. Yok hocam bekletir bizi mağdur eder. Yani o kelimeyi kullanmak istemiyorum ama arkadaşlar seve seve gidecek yani. Açık ve net söyleyeyim. Yeter ki o Bitcoin'de o beklediğimiz bölgeler kırılsın, üzerine atsın. Siz ondan sonra yükselişi görün. Ama tabii ki aksi bu durumda aşağıları da var arkadaşlar. Tekrar altını çiziyorum. Şimdi Shiba. Ben Shiba ile ilgili arkadaşlar paylaşım yaptığım zaman samimiyetle söylüyorum. Bakın Shiba ile ilgili paylaşımlarıma gidebileceği muhtemel bölgeleri verdim. Bunu bir aralar Telegram'da da paylaşmıştım. VIP'te de paylaşmıştım. Şu an VIP'le işim yok arkadaşlar. VIP falan yok. Paylaştıktan bir gün sonra fırlamıştı zaten. Ki bu bölgelerde de size kendimi böyle yırta yırta demiştim ki arkadaşlar Bitcoin fırladı gitti. Shiba aşağıda. Bunda en az 1x var. En az ölüsü 1x vermek zorunda demiştim. Tabii ki 4x mi verdi? 4x verdi. Ve şurada S noktaları var ya arkadaşlar bakın. Günlükte bunu anlamazsınız ama saatlikte 4 saatlikte çok iyi anlarsınız. Ben grupta, Telegram grubunda hassa halimde size var ya nokta atışı rakamlar verdim. Gruptakiler dedim ki satış bölgesi satıldı. %30 aşağı geldi. Tekrar destek bölgesi yukarı. Biz burada çok güzel karlar kazandık ya. Çok güzel karlar kazandık arkadaşlar. Yani gruptaki arkadaşlarımızın birçoğu hocam teşekkür ederim çok güzel kazandık. Zararımın tamamı çıktı dedi. Yani size belki 4x'lik olan bir kar onlara belki 8x 10x bile olmuştur. Eğer işini gerçekten bilip takip ettilerse söylediklerimi. Şimdi gelelim Shiba'ya. Shiba neyi kıracak arkadaşlar? Shiba Bitcoin'e bakıyor. Şu an ondan bağımsız değil arkadaşlar. Ama bakın tekrar altını çiziyorum. Shiba buradan ne kadar yükseliş yaparsa yapsın. İsterse 5x yapsın. İsterse 10x yapsın. Sizin bu beklediğinize, yani bu taraftar grubuna kesinlikle hakkını vermedi.
Birçok altcoin'e bakıyorum. 20x yapan var, 30x yapan var, 50x yapan var. Yani Shiba'da onda bir kadar bile şey yok onun yani. Fanatikliği yok. Hiç kimse bilmez, takip etmez. Bakın onlardaki durum eğer Shiba'da olsaydı arkadaşlar, dünyada Shiba'dan başka bir şey konuşulmaz. Açık ve net söylüyorum ama yok yok. Genelde böyle yapıyorlar arkadaşlar. Piyasaya haberler yayınlanıyor. Ondan sonra işini alan götüren götürüyor. Shiba arkadaşlar bazılarını yani akıl almaz derecede servet sahibi yaptı. Yani o derecenin şeyi yok arkadaşlar. Akıl almaz derecede. Milyonlarca dolar kazandırdı. Böyle bir ihtimal her zaman gerçekleşmiyor. Hocam bunu bilebilir miyiz? Bilemezsiniz arkadaşlar. Nereden bileceksiniz? Bilseniz bunu herkes yapar. Yani 1000x yapacak, 2000x yapacak, 5000x yapacak, 20.000 kat yükselecek projeleri nereden bileceksiniz ki? Size söylerler mi? Bunların haberleri yapılmaz arkadaşlar, yapılmaz. Bakın yeni projelere bakıyoruz. Siz soruyorsunuz, ben inceliyorum. Haftalık bazda 3-5x kazandırıyor ya. Ama bu projeleri kazandırmıyor arkadaşlar, kazandırmıyor. Yeni projeleri kazandırıyor. Yani yeni projelerde çok fazla büyük miktarlarda para olmamak şartıyla hani denenebilir arkadaşlar. Eğer gerçekten arka planda çok iyi incelemesini yaparsanız, çok iyi incelemeniz lazım ama altını tekrar çiziyorum. Kulaktan duyma yorumlarla değil. Bazen de nasip meselesi. Nasibin varsa da alırsın. Eski projeler de güzel kazandıracak ama özellikle çok diplerde olanlar var. Takip ettiklerim. 15x, 20x, 30x yapanlar var. Ben bunu YouTube'da da sizlerde de paylaştım. Telegram'da da paylaştım. Bana ne dediniz hocam? Bize paylaşır mısınız? Paylaşıyorum arkadaşlar. Ben sizden bir şey beklenti içinde değilim ki. Bir şey beklemiyorum sizden. Yeter ki kazanın. Benim için bu. VIP grubu oluşturup da birilerinde para da almıyorum arkadaşlar. Öyle bir şey de yok bizde. Ben yeter ki istifade edin, yeter ki faydalanın. Hatta VIP grubunu veremediği rakamları da veririm ben size. Hiç problem değil. Çünkü YouTube kanallarını ben de ara ara bakıyorum böyle. Çoğu hiç incelediklerim yok ama yani böyle analiz anlamında bakıyorum. Hani bizim gibi çok fazla yapan yok arkadaşlar. Neredeyse bir elin parmakları bile olmaz. Binlerce kişi arasında. Şimdi gelelim neye? Shiba'ya. Evet, Shiba ne yapacak? Birinci bölge arkadaşlar. Bu bölgeyi kırıp üzerine atmadan olmaz. Yaklaşık olarak yani %5.5 yukarısı. 1800'ü kıracak, üzerine atacak birinci takip bölgesi. Sonra ne yapacak arkadaşlar? Yükselen tepeler oluşturması lazım. Sonra 1894 yapacak. Sonra arada da ufak dirençler var ama direkt onları es geçiyorum. Ana kanal bizim için çok çok önemli. 2014 yapacak arkadaşlar. Sonra ne yapacak? %25 yukarısı 2136 yapacak. Evet, bu kanalın üzerine de atabilirse sonra ara direncimiz var 2212. Bunlar ne ki hocam? Bazıları beni ilk defa izliyordur ya da takip ediyordur. Diyor ki ya sıradan rakamlar. Değil arkadaşlar. Yükseliş yaptığı zaman satış yiyeceği rakamlar bunlar. Bana söylüyorsunuz ya grupta, hocam ya bize satış yerler niye söylemiyorsun ki sen? Ben size zaten söylüyorum arkadaşlar. Siz dinlemiyorsunuz, görmüyorsunuz o kadar.
Nokta atışı veriyorsunuz hocam diyor. Çok güzel diyor. Veriyorum çünkü Bitcoin'de de veriyoruz. Diğer altcoin'lerde de satış yerini söylemiyorsun. Ben size satın demem ki arkadaşlar. İşte satış yerleri bunlar işte. Kıramazsa gideceği, takılacağı yerler burasıdır. Buralar kar al bölgeleridir benim için. Size bu verdiğim rakamların önemi bu arkadaşlar. Kar al bölgesi. Kırarsa burayı görür, kıramazsa buradan satış yer demektir. Bu. Peki nereye kadar çekilir hocam? Ne kadar yükseldiğine bağlı olarak bu değişebilir. Yani 3-5x yapar, çok daha düşer. Çok fazla yükselmez, daha az düşer. O ayrı konudur ama aşağıda satış yiyeceği yerlerde arkadaşlar size verdiğim o dirençler var ya, bunlar aynı zamanda destek olarak çalışacak. Aşağı indiği zaman destek bölgesi olacak. Çok ufak farklılıklar olabilir. Trend yukarı olduğu için trend eğimine bakmak lazım ama genelde bunlar size 2 aşağı 5 yukarı eğer benim güncel analizlere bakmadıysanız bunlar bir fikir verir. Diğer grupta da incelemesini yapabilirsiniz. Arkadaşlar burası evet önemli bir bölge. Sonra kırarsa ne var? Artık kanal direncine, ana kanal direncine geleceğiz. 2346. Bu yükselişe başlasın arkadaşlar. Ben Telegram'da size bilgi veririm. Endişe etmeyiniz siz. Hiç problem değil. Satış yiyeceği rakamlara kadar veririm. Son takip bölgesi 2429 nokta. Satış yerse işte buralardan satış yer arkadaşlar. Bu. Bakın. Şimdi kırmızı kırmızı mumları görüyorsunuz ya. Bu size kârda veriyor arkadaşlar. Bakın. Ben burada grupta paylaştım ya. Açın videoları inceleyin. Arkadaşlar dedim %25'e yakın var dedim. %30 verdi. Ben bunu Telegram'da paylaştım arkadaşlar. YouTube'da paylaştım. İnceleyen oldu mu? Kazanan oldu mu? Satış yerine kadar verdim. %25 dedim, ne oldu arkadaşlar? Dediğimi gördü. Satış yedi. En az bu var dedim arkadaşlar. En az bu var dedim ya. Bakın bunlarda al sat yaptığınız zaman çok karlı çıkarsınız. Hocam ben çok uzun vadeciyim. Gene uzun vadeci ol. Problem yok. Adetlerini artırsana. Aşağıdan al, yukarıdan kar al. Kısmi kar al. Tekrar aşağıdan al. Aşağı bak ki tekrar aynı bölgeye geri geldi arkadaşlar. Al, adetini artır. Shiba'yı uzun süre tutacaksan örnek veriyorum 100 binlerce adetin varsa 150 bin adetin olsun. 250 bin adetin olsun. Tabii ki daha fazla bu rakam da ben şu an yuvarlak olarak söylüyorum arkadaşlar. Yani ne kadar adetin fazla olursa yukarı çıktığı zaman karlılığın da o kadar fazla olur. Adetini artır. Aynı zamanda adet artırmak ne demektir? Kazanç demektir arkadaşlar. Bunu yapmanız lazım. Aşağıda zaten bir önceki videomda vermiştim. Demiştim, hatta Telegram'da vermiştim yanılmıyorsam. 1556 66 arkadaşlar. Gözlük taktık ama gene net göremiyoruz galiba. Aşağıda da en kötü yerde şu an için görülen 1500'leri var. Tabii ki en kötü yer dediğim olay Bitcoin'in inmesine bağlı arkadaşlar. Bitcoin'de hani şu an için görülen bir kötü bölge var. %14, %15 aşağısı var ya. Eğer Bitcoin öyle bir satış yerse burası çalışmaz. Bu direkt daha aşağıdaki destekleri test eder. 1300'lere kadar çekilebilir. Bitcoin'de öyle bir satış gerçekleşirse bunların hepsi gelecek. Sadece Shiba'ya özgü bir satış olmayacak arkadaşlar. Hepsi bunu yapar zaten. Mevcut durum budur. Endişe etmeyin, telaş etmeyin. Her türlü kar kazanırsınız. Yani grupta da yazmışlar. Hocam yani hiç kimseye gerek yok. Herkes sabreden kazanacak. Da öyle değil. Değil arkadaşlar. Yani kısmen doğrusun, kısmen yanlışsın. Niye? Çünkü grupta da bana bunu çok yazan olmuştu. Hocam dedi ben Mana'da 10x aldım demişti bir bayan arkadaşımız. Çok güzel. Nerede satacağımı bilemedim. Tekrar karımı geri verdim dedi bana. Ya ne kadar üzüldüm ya. Açık net söyleyeyim. Düşünsene 10x yapıyorsun ya. Az bir rakam mı arkadaşlar 10x. Nerede satacağımı bilemedim dedi ya. Shiba'da 11x alan arkadaşımız vardı. Satmamış arkadaşlar. Satmamış. Gerçekten satmamış. Karını komple geri verdi ya. Öyle kolay mı yani? Yok. Nerede sabretmek ayrı bir kolay. Olay. Nerede alıp nerede satacağını bilmek asıl mesele de bu arkadaşlar. Size para kazandıracak olay bu zaten ya. Başka bir şey yok. Nerede satacağınızı, nerede alacağınızı bildikten sonra istediğiniz parayı kazanırsınız. Onu da zaten biz size söylüyorum ben. Açık ve net söyleyeyim. Ben yuvarlak konuşuyorum. Direkt net, net rakam. Nokta atışı rakamları veriyoruz. Takip edin, kazanın arkadaşlar. O kadar basit yani. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Gerçekten sabredin ve bizi takip edin. Gerisi kolay, Allah'ın izniyle problem yok. Şu an için daha önce de söylemiştim bunu. Başkanlık seçimleri öncesi tabii ki piyasa kötü bile olsa buraya iyi bir imaj verecekler arkadaşlar. Yani kötü bir Bitcoin'le, kötü bir piyasayla başkanlık seçimlerine gireceklerini düşünmüyorum. Yani girmemesi lazım mantıken. Bu bütün dünyada da böyledir. Piyasaya güzel bir imaj verilmesi lazımdır. Nereye bakarsanız bakın bunu görürsünüz zaten. Bunun için de bir analiz olmaya da gerek yok. Sadece genel yapıyı, piyasanın genel yapısını yoklasanız yeterlidir. Sonrasında birazcık düşüş gelecek maalesef ki. Ama Bitcoin'de şunu söylüyorum arkadaşlar. 82K'lar, 90K'lar, 120K'lar görülecek rakamlar. Bunlar görüleceğiz. Bunları test edeceğiz ki Bitcoin bu rakamlara gelirse tabii ki bütün altcoin'ler için geçerli değil bu. Hepsi bu kadar kar fırsatı sunmayacak maalesef ki, maalesef ki. Bazılarında 20x'ler, 30x'ler, 40x'ler, 50x'lere şahit olacağız. Yani nerede satacağınızı ondan sonra da satış koymanız lazım. Satmazsanız geri tahta hepsini geri alacak. Hiç endişe etmeyin arkadaşlar. Komplesini geri alacak size. Orada sonra satacaksın, ne yapacaksın? Beklemeye geçeceksin. S yerleri vardır arkadaşlar. Ondan sonraki olayı sonra anlatırız size. Hiç problem değil. O yeter ki o rakamları, zirveleri bir test edelim. Zirveden sonra farklı bir strateji yapmamız lazım. Niçin? Para kaybetmemeniz için. Vallahi kazanırsınız. Paranızı 10x yaparsınız, 50x yaparsınız, 70x yaparsınız. Düşünün, hiç problem değil. Onu da var ya haftalar içinde kaybedersiniz.
Şok yaşarsınız ben nasıl kaybettim diye. Çünkü ben biliyorum arkadaşlar, yani bana yazmıştı grupta. Hocam benim 100 bin dolarım vardı dedi. Yemin ediyor şu an benim de 5 bin dolarım kaldı dedi ya. O kadar arkadaşlar. Kazancınız ne kadar artarsa, ne kadar çok fazla para kazanırsanız korkularınız o kadar artsın. Çünkü kaybedeceğiniz şey daha fazla olacak. Şimdi burada 100 dolarla işlem yapanın korkusu ne olacak ki? En fazla 100 dolarım gider der, o da giderse. Ama senin yüz binlerce doların varsa kaybedeceğin şey çok fazla oluyor. Bu yüzden dolayı da onun gibi cesaretli olamayacaksın. Daha stratejik davranmanız lazım. Yani kazandığınız zaman da farklı arkadaşlar. Gene burada yatırım yapacağız ama stratejiyi değiştirmeniz lazım. Bugün bir tane daha soruldu. <laughs> Cevapladım. Gene uzun oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar yani 3 gün önce 5 gün önce cevapladığım şeyleri bir daha soruyorsunuz. Bakın onları sormayın. Diğer grubu inceleyin. Diğer grubu sizin için oluşturdum ben zaten. Açın, inceleyin. Sorularınızın cevaplarını orada taratın, olur mu? Tamam, hemen kesiyorum videoyu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.